Evet arkadaşlar, Mucize Doktor fragmanını istediniz. Mucize Doktor fragman yorumunu yapacağım. Arkadaşlar bu sefer bir test yapmak istiyorum sizi. Mucize Doktor fragman yorumumu izleyici olarak kaç tane like yapacaksınız? Genelde 50 like falan bırakıyorsunuz videoda. 40, 50, 60, bazen 70. Yani 100'e ulaşabilir miyiz? 100 kişi like'a bıraktırabilir miyim? Onu test edeceğim. Atın yapabiliyorsunuz, sevinirim, like'ı bırakın. Normalde bırakmıyorsanız da bu sefer benim için bırakın. Bakalım 100'e gelebileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Evet. Like'ımızı biz bırakıyoruz ve fragmanı açıp izliyoruz.
Doktor Ali Vefa, başvurunuzu onaylıyoruz. Artık uzman bir cerrah.
Uzman cerrah oldu.
Cerrah oldum ben yani.
Oha! Oha! Yuu! Yuu! Oğlum. Acayip sevindim. Bu ne bir başlangıç arkadaş. İnanılmaz. Hele o Ali'nin sevinci falan. Müthiş. Müthiş. Yani inanılmaz bir sevinç duydum.
Doktor Ali Vefa, başvurunuzu onaylıyoruz. Artık uzman bir cerrahsınız.
Cerrah oldum ben yani.
Baksana. İnanılmaz sevindi.
Cerrah oldum ben yani.
Oo, inanılmaz ya. Asistanı geçti. Cerrah Ali Vefa. Oo, bir daha bu hissetmem ya. Şu duygu, inanılmaz bir duygu hissediyorum.
Doktor Ali Vefa, başvurunuzu onaylıyoruz.
Böyle ilk 60 bölümden sonra
Artık uzman bir cerrahsınız.
Cerrah oldum ben yani.
baksana baksana, adam inanılmaz bir oyunculuk ya. Bak bak.
Cerrahsınız.
Sahaya bak.
Cerrah oldum ben yani.
Oğlum inanılmaz sevinecek. Nasıl da duyuyorum. Oğlum Ali bütün bölüm güler ya. İnanılmaz sevindim ondan da. Adına inanılmaz sevindim. Siz de sevindiyseniz yorumunuzu yazın arkadaşlar. Ali'ye tebrik edelim. Tebrik yorumunu yazın şu video altına. Ali Vefa'yı tebrik edelim hepimiz. Hepimiz Ali Vefa'yı tebrik edelim. 60 bölüm sonra tırnağını kaza kaza aldı.
Evet. Başıma gelen en
Ne yazmış orada bakalım. Ali'yle yanılmıyorsam buluşamazlar diye böyle yazışıyor seninle ben. Doğru, bir de evlenmek teklifi vardı, kabul et. Yani Ali arka arka iyi haberler geliyor. Nazlı evlenme teklifini kabul etti. Normal cerrah oluyor. İnanılmaz.
Başıma
Evleneceğim seninle ben. Oo, ben seninle evleneceğim. Büyük ihtimal öyle yazmıştır ama kağıtları ters şekilde almıştır.
gelen en güzel şey. Hiç korkutmuyor mu seni?
Oğlum inanılmaz. Ali Vefa'nın çıkışı,
Şey. Hiç korkutmuyor mu seni?
yükselişi.
Hiç korkmuyorum.
Oğlum her şey üst üste geliyor, inanılmaz böyle.
İnsan sevince.
Hiçbir şey görmüyor göz.
Oğlum bu ne? Final minal mı oluyor? Bu kadar da mutlu olay olmaz normalde bir dizi. Biraz ürkütüyor arkadaşlar. Normalde bu kadar arka arka senaristler iyi olaylar yazmazlar yani. Benim gibi fazla dizi izlemişsinizdir yani. Biliyorsunuzdur hep böyle bir iyi giden bir kötü giden şey olur dizide. Böyle arka arka herkesin her olayı iyi gittiğine göre bir tuhaflık bekliyorum. Acaba
İnsan sevince.
bilmiyorum artık. Birisine mi bir şey olacak? Kaza mı oldu? Doruk'a mı bir şey olacak?
Hiçbir şey görmüyor göz.
Dur, ne dedi bunlar? Ne dedi?
Hiçbir şey gör. Hiçbir şey gör.
Dur.
İnsan sevince.
Hiçbir şey görmüyor göz.
İnsan sevinci hiçbir şey görmüyor. Bunlar da barışmış. Seviniyorum onların adına. Zaten saçma sapan nedenle ayrıldılar. Yemin bile edebilirim. Birisi eleme teklif ne diyor, birisi yapılış şekli beğenmiyor, birisi fazla kırılgan, yok nasıl beğenmezsin, ben bunu yaptım, bunu yaptım, ayrılıyor, yok ben ayrıldım, yok sen beni terk ettin. Böyle hayatıma gördüğüm en saçma ayrılıktı. Devam.
Bunu Adil Hoca adına takacağım.
Oğlum duygulanmış. Oğlum Ali Vefa ya, inanılmaz bir durum.
Sana hepimizden önce güvendi. Hepimizin hayatı değişti. Onu çok mutlu ettim.
Oğlum biraz durdurmam gerekiyor telif yüzünden ama lan inanılmaz bir sahne.
Burada olsaydı seninle çok gurur duyardı.
Aynen ha, inanılmaz durardı. Oğlum Ali için şu an her şey yerine gidiyor. Muhsin acaba şey mi olacak? Ama ben anlamadım şimdi. Aslında Muhsin'in önce ameliyatı gerçekleşmeyecek miydi yani bu onay kabul edilmeden önce? Yoksa o ameliyatı ilk şeyine beceremeyecek mi? Çünkü biraz dram bu seri yani, açık konuşalım. Yani her şey müthiş, sevinç, her bölüm sevinçli bitmiyor. Biliyor musun? Ondan düşünüyorum acaba şimdi ilk ameliyatı kötü geçecek mi? Yani böyle bir yer hep dengeliyorlar dizide, biliyor musun? Evet. Baktık arkadaşlar. Umarım yorumumu beğenmişsinizdir. Daha fazla şeydi benim tepkim de umarım beğenmişsiniz. Unutmayın. Bakalım 100 like ulaşabileceğiz miyim? Çok merak ediyorum. Takip edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.